Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde yapısal paternlerin ikincisi olan, bizim sıralamamızda ikincisi olan Bridge Pattern üzerine konuşacağız ve uygulama yapacağız. Bridge Pattern aslında çok daha gevşek bağlılığı temsil eden, loosely coupled dediğimiz yapıyı destekleyen, geliştirmeyi destekleyen bir patern ve gerçekten de faydalı bir patern uygulandığı zaman. Bu paternin ana amacı abstraction'la implementasyonu birbirinden ayırmak. Yani soyutlama ile uygulama kısmını birbirinden ayırmak ve bunları ayrı şekilde geliştirebilmeyi sağlayan temsili yetenekler kazandıran bir patern. Bu patern aslında iki büyük parçadan oluşuyor. Demin de adını az önce söylemiş olduğum gibi soyutlama ve uygulama kısmından oluşuyor. Soyutlama kısmı aslında şunu temsil ediyor. Yüksek seviyeli kontrol mantığını temsil ederken uygulama kısmı ise soyutlamanın çeşitli işlemlerini, yani abstraction'ın implementasyon tarafı abstraction işlemlerinin çeşitli alt seviyeli işlemlerini içeriyor. Buradaki ana amaç şu: soyutlama ile uygulama arasındaki bağlantıyı sıkıca kodlamak yerine loosely coupled, yani daha geniş ve daha gevşek kodlayarak ayrı ayrı kontrol mekanizmalarını yönetebilmeyi ve genişletebilmeyi hedefliyor. Bu hedeflediği şey aslında bu tanımı bir örnek üzerinden yapacağız. Bu örnek üzerine örneği şöyle düşünün. Örneğinizi bir ev otomasyonu yaptığımızı düşünelim ve bu evin içinde çeşitli cihazlar var. Işıklar var, termostatlar var, güvenlik kameraları var, musluklar var. Evimiz tamamen otomatik çalışan bir sistemle çalışıyor. Bu her cihazın farklı işlemleri ve ayarları mevcut. Ancak şöyle bir durum var. Her birini tek bir yerden kontrol etmek istiyorsunuz ve base bir yerden geçirmek istiyorsunuz. Bunu yani burada şöyle olacak. Cihazın kontrolünü aldığımız kısım abstraction kısmı olacak. Yani soyutlama kısmı. Cihazın kendileri ise aslında uygulama, implementasyon kısmı olarak adlandırdığımız yerde olacak ve biz burada bridge, yani köprü, paternin adından da anlaşıldığı üzere bir köprü yaparak yeni cihaz eklendiğinde ya da kontrol arayüzlerini değiştirmek istediğinizde daha gevşek ve bağımsız olarak kullanabileceğiniz bir yapı yapacağız. Çünkü her cihazın kendi içinde özellikleri farklı olabilir. Şimdi ilk önce abstract class'larımı oluşturarak yapıcı interface'lerimi, metotlarımı, class'larımı buraya ekleyeceğim. Bunun için şöyle yapacağım. iDevice, ilk önce benim cihazlarım var ve bu bir interface'im. Bu interface'imde şunları kullanıyorum. Turn on, cihazı açmak, cihazı kapamak ve cihazın seviyesini, çalışma seviyesini belirleyecek 3 adet ortak metodum var. Bu benim bir cihazımın oluşabilmesi için cihazın tanımlı olan ortak kontrol özellikleri. Peki devices'larımızda, bu devices'larımız ne olabilir? Light.
Bu aslında bir cihaz olduğu için bunu iDevice interface ile implemente ediyorum ve burada implemente ettiğim kodları şu şekilde console, şurada öneri de var, light turned off vermek istiyorum. Mesela burada bir status flag atıyorum. Bu kısım benim implementasyon kısmım anlamına geliyor. Turned off. Seviye belirlemede ise seviyemizin olduğu alanı belirlemek için de bu sıcaklık değil de şey için, ışık için level verebiliriz. Level seviyesinde hatta nasıl yapabiliriz? Şöyle bir yüzdelik vererek yüzdelik değerinde temsil etmesini sağlayabiliriz. Bu benim ışık cihazım. Bir de sıcaklık termostat class'ım var. Bunu da aynı şekilde buradan kopya alıyordu. Termostat cihazımda aynı özelliklere sahip. Bu sefer bunu termostat için yapıyorum ve şöyle demek istiyorum. Set level to, buraya da bir derecesini belirten bir ibare ile bunu eklemek istiyorum. Derece ibaresini ekleyerek termostatımı da ayarladım. Hatta burada kameralar bile olabilir ama çok genişletmeye gerek yok. Şimdi benim kısmımda, yani şu an yaptığım kısmında implementasyon kısmını ayarladığım gibi bu sefer abstraction, yani soyutlama kısmını ayarlamam gerekiyor. Yapıcı bir metoda, class'a ihtiyacım var. Remote control adını verdiğim bir abstract class yapacağım. Bu abstract class ile de remote control yapabilme esnekliğini sağlayan ekstra class'lar yapacağım. Bunu da şöyle sağlayacağız. Bir protected iDevice'ım olacak. Bu çünkü class'ım bir device bağımlılığı var. Constructor'ında injection yapabilecek şekilde bir yapı kurdum. Ve ayrı olarak metotlarımda yine aynı interface'lerde olduğu gibi açma, kapama ve seviye belirleme metotları oluyor. Şimdi bu sefer bu metodu kullanan bir Advanced Remote Control adını verdiğim bir kontrol mekanizması, yani soyutlamayı birbirinden ayıran bir class'a ihtiyacım var. Advanced Remote Control. Aslında Advanced Remote Control, Remote Control'ü kullanarak çalışan bir class ve bu class'ı implement edip override ederek çalışması gereken bir class. Burayı implement ettikten sonra aslında şunu yapacağım. Buradaki işlemlerim daha basit. Geleceğim. Burada benim bir device'ım vardı. Bu device'ım turn on metoduna geldiği zaman turn on'u tetikleyecek. Turn off dediği zaman turn off'u, yani cihazı kapamayı tetikleyecek. Seviye belirleme ise set temperature metodu ile Bu şekilde bir yapı kurarak Advanced Remote Control'ümü de oluşturmuş oldum. Şimdi bunu niye kullandığımız, aslında bu bir köprü class'ı olacak bizim için. Evet. Şimdi sıra geldi kullanıma. Kullanımı da şu şekilde yapabiliriz. Benim zaten cihazlarım vardı. Bu cihazları bir ilk önce bir tanımlayalım. İlk önce ışığımı bir tanımlamak istiyorum. Ve ayrı olarak termostatımı tanımladım. Şimdi bu class'lar için bir kontrol nesnesine ihtiyacım var. Yani onları kontrol edebileceğim class'ı çağırmam gerekiyor. Remote Control'den, pardon, yanlış oldu. Remote Control Light Control ve bunu da Advanced Remote Control metodunu kullanarak yapacağım. Çünkü bunu konuşmuştuk biliyorsunuz. Ben type'ları şu şekilde açık bırakıyorum. Var ile gitmiyorum. Görmemiz açısından. Light Control'de şunu yapmak istiyorum. Turn on Light Control Set Temperature. Bu ışığımın seviyesi %25 seviyesinde yansın. Ayrı olarak ben termostatı da kontrol etmek istiyorum. Termostatı da aynı şekilde turn on verip yani sıcaklığımı ayarlamak istiyorum. Ve seviyesinde 132 derece olarak ayarlamak istiyorum. Şu ana kadar kullandığım pattern bu şekilde. Şimdi bu pattern'i bir çalıştırıp bir sonucu görelim ve sonucun üzerinden hareketle yorumlama yapalım. Görmüş olduğunuz üzere ilk önce remote kontrolüm çalıştı. Geldi. Işığın seviyesini %25 olarak ayarladı. İkinci Advanced Remote Control nesnesinin içine sadece device'ı vererek birbirinden tamamen soyutladım. Çünkü Advanced Remote Control üzerine hangi device gelirse gelsin iDevice implementasyon olan her şeyi kabul ediyor ve içindeki ortak metotlarla bu cihazları hem ortak bir yerde manage etme imkanı sağlıyor. Ayrı olarak da birbirinden tamamen bağımsızlaştırıyor. Çünkü siz yarın bir gün yeni bir cihaz, bu kontrolün içine yeni bir cihaz eklemek istediğiniz zaman Advanced Remote Control üzerinde herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Aslında Bridge Pattern buradaki cihazlar ile kontrol mekanizması arasındaki bir bağlantıyı sağlıyor. Bu bağlantıyı yapan şey ise Advanced Remote Control'ün base aldığı Remote Control class'ı arkadaşlar. Bu class aslında bir köprü görevi görüyor ve cihazları ve yönetimi birbirinden tamamen bağımsızlaştırma üzerine bir yapı temsil ediyor. Aslında Bridge Pattern doğru kullanıldığı zaman, kullanılmaya çalışıldığı zaman çok faydalı ve bağları gerçek, sıkı bağları gerçekten gevşekleştiren ve kod yazım kalitesini arttıran ve standartize eden bir pattern. Kesinlikle belki projeleriniz için de dahili farkında olmadan bile kullanıyorsunuzdur. Bu şekilde soyutlamayı ve uygulamayı birbirinden ayırmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.